Sayın Başbakanım, yine sizleri tenzih ederek sadece bilgilendirmek adına şunu ifade etmek istiyorum efendim. Atatürk'ümüzün il yaptığı Şebinkarahisar'ın tekrar il olma konusunda defalarca söz veren Cumhurbaşkanlarımız, Başbakanlarımız, halkımızın siyasi kökleri olan partilerimizin başkanları, değerli parlamentemizin bakan ve milletvekilleri sözlerini verirken acaba bu sözler meclisten dışarı mıydı efendim? İl davamıza bir şey belirtmek istiyorum ki il davamıza her zaman destek olan Giresun halkına ve yöneticilerine huzurlarınızda teşekkür ediyorum efendim. Ülkemiz fakirliği sizce hak ediyor mu efendim? Siyasi istikrarsızlıkların ve hatalı yürekten inanıyoruz ki yakın gelecekte vizyon sahibi yöneticiler bu tarihi hatayı düzeltecek ve yörenin makus talihini yenmenin onur ve şerefini yaşayacaklardır efendim.
En içten duygularla selamlıyor. Kıymetli Başbakanımıza şehrimizi ziyaretleri dolayısıyla şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun Sayın Başbakanım. Şeref verdiniz. Ayrıca yaşamakta olduğumuz ekonomik krizin aşılmasında hükümetimizin gayretlerini takdirle karşılıyoruz. Allah yardımcınız olsun. İnanıyorum ki devletimizin karşı karşıya bulunduğu problemleri önlemek, idarecilerimizin her konuda dürüst davranmasıyla, bilim mantığı ve ulusal ilkeler doğrultusunda çok çalışmalarıyla mümkün olabilecek ve ancak böylece halkla bütünleşme sağlanabilecektir. Bu bağlamda Şebinkarahisar her zaman olduğu gibi bugün de devletimizin ve hükümetimizin yanındadır. Burada kalın diyorsanız, burada kalın diyorsanız sizi de bırakmıyoruz. Siz de bizimle kalın. En yakın merkeze ulaşmak için en az 3 saatimiz var. Ağır kış şartlarında ise hiç mümkün olmayabiliyor bu ulaşım. Suyu getirdik ama 1,5 trilyon lira borçlandık. Burada doğduk, burada yaşamak ve burada ölmek istiyoruz.
Sayın Valim, Sayın Rektörüm, Sayın basın mensupları ve sayın konuklarımız, Sayın Şebinkarahisarlar, hoş geldiniz. Mutluyuz, kıvançlıyız. Bu binaları ülkemiz gençlerine kazandırdığınız için bu mutluluğumuza şu anda okulumuzun Koruma ve Yaşatma Derneği'ne bağlı çağdaş özelliklerde yönetilen ve Sayın Başbakanım, izninizle bu eseri yöremize kazandıran yöre halkına, yörenin sivil toplum örgütleri olan İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa ve diğer illerdeki arkadaşlarına, bize katkı sağlayan bütün milletvekillerimize, özellikle milletvekili
Su sorunu henüz çözümlenememişti. Merkez ilçe Giresun'da 65 öğrenciye bir derslik. Giresun Merkez, Bulancak, Piraziz, Eynesil, Görele, Espiye, Tirebolu, Yağlıdere, Çanakçı, Güce, Doğankent, bütün ilçeler.
Sayın Valim, Sayın Milletvekilleri, Sayın Rektör, değerli konuklar, sevgili Şebinkarahisarlılar, hepinize içten sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Coğrafyanın bir cilvesi olarak Şebinkarahisar.